Milattan sonra yüz doksan üç iki yüz on bir yılları arasında Roma İmparatoru Septimus Severus döneminde on altıncı Lejyon tarafından eski köprünün ayakları üzerinde yapılan, içinde sevinci ve hüznü barındıran köprüdür Cendere Köprüsü. Günümüze kadar sağlam kalan ve Roma İmparatorluğu mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan Cendere Köprüsü, muhteşem bir kanyondan akan, antik dönemde adı Kabinas olan Cendere Çayı'nın iki tarafını birleştirir. Köprünün üzerinde bulunduğu Kabinas Çayı, Adıyaman'ın Sincik ilçesinden doğar ve Fırat Nehri'ne dökülür. Kabinas Çayı tarihi süreçte Samosata ve Perre'den kuzeydoğudaki Toros Dağları'na, dolayısıyla Fırat kıyısındaki garnizonlara giden yol üzerinde olduğundan önemliydi. Ancak uzunluğu nedeniyle geçişe imkan vermiyordu. Bu yüzden üzerine köprü yapılması elzem bir durumdu. Köprünün üzerindeki yazıtta daha öncesine ait başka bir yapıdan bahsedilse de, Roma İmparatoru Septimus Severus'un emriyle yüz doksan sekiz iki yüz yılları arasında eski ismiyle Samosata, yeni ismiyle Samsat'a karargah kuran on altıncı Lejyon Flavia Firma tarafından inşa edildiği ve sonraki bin sekiz yüz yıl boyunca kullanıldığı anlaşılıyor. Tarihi Cendere Köprüsü otuz dört virgül üç metre genişliğiyle Romalıların yaptığı ikinci en geniş kemerli köprüdür ve Antik Roma mimarisinin muhteşem bir anıtsal örneğidir. Biri ana kemer ve biri tahliye kemeri olmak üzere iki kemerden oluşan köprünün ana kemeri, doksan iki adet tonlarca ağırlıktaki taş blokların üst üste bindirilmesiyle hiç çimento kullanılmadan inşa edilmiştir. Hatta deprem ve yer sarsıntılarına karşı köprüye esneklik payı sağlanmıştır. Köprünün genişliği yedi metre, yüksekliği otuz metre, uzunluğu ise yüz yirmi metredir. Köprü her iki tarafından rampa biçiminde yükselerek orta kısımda birleşmektedir. Bu özellik köprünün hem statik olarak dayanıklılığını artırmakta hem de köprüye anıtsal bir görünüm kazandırmaktadır.
Köprünün güney tarafında iki, kuzey tarafında ise bir adet olmak üzere sütun başlarının akantus yapraklarıyla süslendiği ve sütunların bir kaide üzerine oturtulduğu, klasik mimari düzenlerinden biri olan Korint düzeninde üç adet sütun vardır. Sütunlar yedi adet taş bloğun üst üste bindirilmesiyle yapılmıştır ve yüksekliği yedi metredir. Sütunların üzerindeki yazıtlardan anlaşılır ki, güneydeki sütunların biri köprüyü yaptıran İmparator Septimus Severus'un adına, diğeri ise onun karısı ve askerlerin de annesi olarak anılan Julia Domna adına dikilmiştir. Kuzeydeki sütunlarsa oğullar Caracalla ve Geta adına dikilmiştir. Cendere Köprüsü'nün ilginç bir hikayesi vardır. Babalarından sonra taht kavgasına düşen çocuklardan imparator olan Caracalla, milattan sonra iki yüz on bir iki yüz on yedi yılları arasında hüküm sürerken, kardeşi Geta'yı önünde koşulanmış birliklerden kurtularak annesine doğru koşarken öldürtür. Sonrasında da onun adına olan diğer sütunu kaldırtır. Bu yüzden dördüncü sütun hep eksik kalmıştır. Diğer isimleriyle Roma Köprüsü veya Septimius Severus Köprüsü olarak da bilinen Cendere Köprüsü'nün Roma döneminde değişik zamanlarda onarım gördüğü, köprünün korkuluk kısmında yer alan yazıtlardan anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılan restorasyonla birlikte de araç geçişlerine kapatılmıştır.